Şimdi size kulağa biraz garip gelebilecek bir şey söyleyeceğim. Birçok insan 82 yaşını geçemiyor çünkü farkında olmadan aynı ölüm saatine doğru hazırlanıyor. Tuhaf mı geldi? Belki öyle. Ama istatistiklere ve bazı psikolojik gözlemlere baktığınızda yaşlıların bir kısmı belirli bir yaştan sonra yaşama değil, sona odaklanmaya başlıyor. Ve bu da yaşam süresini kısaltan en görünmez tuzaklardan biri haline geliyor. Günün sorusu, sizce yaşlılık gerçekten bir düşüş mü yoksa yeni bir farkındalık dönemi mi? Yorumlara düşüncenizi yazın. Çünkü bu konunun cevabı sadece yaşlılara değil, her yaş grubuna dokunan bir farkındalık içeriyor. Bu videoda anlatacaklarımızı sadece kendiniz için değil, anneniz, babanız, belki dedeniz veya bir komşunuz için de dinliyor olabilirsiniz. 82 rakamı tesadüf değil. Tıbbi verilerde yaşlı bireylerin ölüm oranlarının belirgin biçimde arttığı sınır yaşlardan biri olarak geçiyor. Ama mesele sadece biyoloji değil, psikoloji de burada büyük rol oynuyor. İnsanlar genellikle belirli bir yaşa kadar hayatta kalmayı başarı olarak görüp sonrasında artık her şeyi geride bırakmaya hazırlanıyor. Ne yazık ki bu, farkında olmadan yaşam enerjisini söndüren bir kabullenişe dönüşüyor. Bu videoda size yaşlıların 82 yaşını neden sıklıkla geçemediğini, bunun ardındaki biyolojik ve özellikle psikolojik nedenleri, yapılan araştırmaları ve önlenebilir sonuçları anlatacağız. Ve belki de bu bilgiler sayesinde siz ya da sevdikleriniz sadece daha uzun değil, daha nitelikli bir yaşam sürebilirsiniz. 82 yaş, tıbbi kayıtlarda rastgele bir sayı gibi görünse de dünya genelinde birçok ülkede ölüm oranlarının belirgin biçimde arttığı bir sınır olarak dikkat çekiyor. Özellikle kalp rahatsızlıkları, inme, zihinsel gerileme ve organ yetersizlikleri gibi sorunlar bu yaştan sonra hız kazanıyor. Ancak bu durumu sadece fizyolojik sebeplerle açıklamak eksik bir bakış olur. Çünkü insan bedeni kadar zihni de yaşlanıyor ve çoğu zaman ölüm bedenden önce zihinde başlıyor. Peki neden 82? Bu yaşa kadar gelen birçok birey artık yaşamla ilgili hedeflerini büyük ölçüde tamamladığını düşünüyor. Çocuklar büyümüş, emeklilik yılları geçmiş, üretkenlik duygusu azalmış ve kişi istemeden de olsa kendini hazır hissetmeye başlıyor. "Ben zaten bu yaşı da gördüm" cümlesi kulağa olgun bir teslimiyet gibi gelse de psikolojik olarak yaşam enerjisini adım adım geri çeken tehlikeli bir düşünceye dönüşebiliyor. Freud'un yaşam ve ölüm dürtüsü teorisinden yola çıkarsak, bireyler belirli bir noktadan sonra içsel olarak bitmeye hazır hale gelebilir. Bu dürtü, dışarıdan görünmese de kişinin sosyal ilişkilerden, fiziksel hareketten ve duygusal bağlardan uzaklaşmasıyla ortaya çıkar. Yani ölüm her zaman beklenmedik bir olay değildir. Bazen insan onu fark etmeden kabul etmeye başlamıştır.
82 bu kabulün sıklaştığı yaşlardan biridir. Bir diğer önemli faktör ise çevresel kodlamalardır. Birçok yaşlı çevresindeki insanların kendi yaşındaki kişilere dair düşüncelerini fark eder ve bu düşünceleri içselleştirir. "Bu yaşta hala yürüyebiliyorsun, maşallah" gibi sözler iyi niyetli gibi görünse de aslında yaşlılığı bir sınır, bir düşüş gibi kodlayan cümlelerdir. Kişi de bu kodları benimser ve bir süre sonra kendi zihninde "benim sürem doluyor" inancını pekiştirir. Bilimsel araştırmalar, pozitif yaşam beklentisine sahip yaşlı bireylerin aynı yaş grubundaki diğerlerine göre ortalama 5-7 yıl daha uzun yaşadığını gösteriyor. Bunun nedeni sadece genetik ya da beslenme değil, yaşama karşı duyulan bağlılık, anlam ve devamlılık hissidir. Yani 82 yaş yalnızca bir sayı değil, zihin ve toplum tarafından çizilen görünmez bir eşiktir. Bu eşik geçilebilir ama önce fark edilmelidir. Kısacası birçok kişi 82 yaşını geçemiyor. Çünkü o yaşa gelindiğinde artık yaşama değil, sona hazırlanma başlıyor. Bu fark edilmeyen ama güçlü bir psikolojik yönlendirme. Ve en kötüsü de şu: çoğu kişi bu düşünceyi seçmediğinin bile farkında değil. İnsan bedeninin yaşlandıkça zayıflaması doğal bir süreçtir. Fakat bu sürecin ne kadar hızlanacağı sadece genetikle ya da fiziksel sağlıkla değil, zihinsel kabullenişle de doğrudan ilgilidir. 82 yaşına yaklaşan pek çok bireyde dikkat çekici bir ortak nokta vardır. Artık yaşlandım düşüncesinin içselleşmesi. Bu düşünce sadece ruhsal değil, bedensel etkiler de yaratır. Beyin bu kabullenişi bir komut gibi algılar ve beden o emre uygun davranmaya başlar. Bilinçaltı düşündüğümüzden çok daha güçlü bir etkileyicidir. Bir kişi kendisini yaşlı, tükenmiş ya da işlevsiz hissetmeye başladığında kasları gevşer, hareket etme isteği azalır, bağışıklık sistemi yavaşlar. Çünkü zihin artık aktif bir yaşama değil, yavaş yavaş durmaya hazırlanıyordur. Freud'un ölüm dürtüsü dediği kavram da burada devreye girer. İnsan bazen farkında olmadan durmaya, bırakmaya ve çözülmeye yönelir. Bir örnek düşünelim. Aynı yaşta iki bireyden biri her gün yürüyüşe çıkar, torunlarına hikaye anlatır, kendi küçük bahçesiyle ilgilenir. Diğeri ise ben zaten yaşlandım diyerek koltukta oturur, sessizleşir, geçmişten konuşur. Bu iki kişinin yalnızca fiziksel değil, biyolojik yaşlanma hızı da farklıdır. Çünkü ilk kişi hala yaşadığını hissederken diğeri farkında olmadan vedalaşmaya başlamıştır. Bu zihinsel kabulleniş bir anda oluşmaz. Yıllar içinde çevreden gelen sinyallerle beslenir.
Bu yaştan sonra ne uğraşacaksın? Gençler yapsın artık. Sen artık dinlen gibi iyi niyetli ama sınırlayıcı cümleler bireyin zihnine yıllarca yerleşir. Ve sonunda kişi gerçekten yapamayacağına inanır. İnanç ise psikolojik değil, fiziksel bir engel halini alır. Vücut zihnin kararına uyar. Psikoloji alanında yapılan birçok çalışma, yaşlılıkta fiziksel çöküşün yalnızca biyolojik değil, büyük oranda zihinsel faktörlere dayandığını gösteriyor. Özellikle 80 yaş sonrasında hayata bağlılığı yüksek olan bireylerde bağışıklık sistemi daha dirençli, hormon dengeleri daha stabil ve hücresel yenilenme süreci daha aktiftir. Bunun sebebi sadece ilaçlar değil, devam etmek istiyorum diyen bir zihindir. İşte bu yüzden yaşlılıkla ilgili kabul edilen her negatif düşünce bir tuzaktır. Bu yaşta ne gerek var dediğiniz her alışkanlık sizi biraz daha durağanlığa iter. Ve durağanlık yaşamın değil, sona hazırlığın sessiz provasıdır. Bu bölümden sonra toplumun bu süreci nasıl şekillendirdiğini konuşacağız. Yaşlılık dediğimiz kavramın büyük kısmı aslında toplumun gözlüklerinden bakılarak öğrenilir. İnsanlar yaşlandıkça sadece biyolojik olarak değil, sosyal olarak da geri çekilmeye başlar. Daha az aranırlar, daha az konuşurlar, karar süreçlerine daha az dahil edilirler ve fark etmeden bir kenara çekilmiş ruh haline bürünürler. Asıl tehlike de burada başlar. İnsan toplumun kendisine biçtiği rolü içselleştirir ve yaşamdan yavaşça çekilmenin doğal olduğunu zannetmeye başlar. Toplumun yaşlılara dair yaklaşımı genellikle saygıyla karışık bir uzaklıktır. Büyüğümüzdür deriz ama çoğu zaman sessiz kalmalarını bekleriz. Elleri öpülsün isteriz ama fikirlerini çok da dikkate almayız. Bu pasif konum yaşlı bireyde değersizlik hissini besler. Kendi kararlarının, fikirlerinin ya da varlığının anlamını sorgulamaya başlar. Freud'un insanın toplumsal değerlerle şekillenen benlik algısına dair kuramı burada oldukça açıklayıcıdır. Bir birey, çevresinin kendisine gösterdiği değeri aynalayarak kendi değerini oluşturur. Bu aynalama süreci yaşlılıkta kırılganlaşır. Çünkü toplum yaşlıyı çoğu zaman yardıma muhtaç, artık üretmeyen, dinlenmesi gereken bir pozisyona yerleştirir. Bu da bireyin kendine dair algısını zedeler. Ben artık işe yaramıyorum düşüncesi zamanla fiziksel enerjiye de yansır. Çünkü insan kendini toplumun dışında hissettiğinde zihinsel olarak da sistemin dışına çıkmaya başlar.
Bu bir geri çekilme değil, yavaş yavaş bir terk ediştir. Basit bir örnekle açıklayalım. Bir emekli yıllarca çalıştıktan sonra toplum tarafından artık sen dur mesajı alır. Dinlenmeye başlar ama bu dinlenme boşlukla yer değiştirir. Eskiden sorumluluk alan, karar veren, fikir belirten kişi artık sadece oturan, bekleyen ve izleyen biri olur. Bu durumda zihinsel canlılık büyük darbe alır. Zihin kullanmadığı becerileri kapatır. Bu da yaşlanmayı hızlandırır. Toplumun yaşlılara sadece yardım edilmesi gereken kişiler olarak bakması, onların potansiyelini küçümsemek anlamına gelir. Oysa yaşlı birey biriktirdiği deneyimle çevresine rehberlik edebilir, yaratıcı olabilir, üretmeye devam edebilir. Fakat bu ancak ona alan tanındığında mümkündür. Alan açılmadığında ise kişi önce sosyal, sonra duygusal olarak silinmeye başlar. Bu görünmeyen dışlanma 82 yaş eşiğini kritik hale getirir. Çünkü bu yaş civarında kişi zaten fiziksel olarak yavaşlamıştır. Bir de toplumsal olarak kenara alınmış hissi eklenirse yaşama bağlılık hissi zayıflar. Ve bağlılık zayıfladığında ölüm dürtüsü zihin içinde daha fazla alan bulur. Bir sonraki bölümde bu süreci hızlandıran alışkanlıkları ele alacağız. Yaşlanmanın en büyük tehlikelerinden biri rutinlere sıkışmaktır. Aynı saatte uyanmak, aynı koltukta oturmak, aynı televizyon programlarını izlemek ve aynı kişilere aynı şeyleri anlatmak. Başta huzurlu gibi görünen bu tekrar döngüsü zamanla zihinsel esnekliği törpüler. Zihin uyarılmadığında körelir. Yeni bir şeyle karşılaşmadığında yeni bağlantılar kurmayı bırakır. Ve bu da düşünsel yorgunluğun ardından da zihinsel çöküşün zeminini hazırlar. 82 yaş sınırına yaklaşan birçok bireyin ortak yaşam yapısına baktığınızda büyük bir bölümü hareketsiz bir yaşam tarzına sahiptir. Buradaki hareketsizlik sadece bedensel değil, zihinsel olarak da geçerlidir. Her gün aynı olayların yaşandığı, aynı konuşmaların yapıldığı bir yaşamda beyin artık yenilik ihtiyacı duymaz. Freud'un psikanaliz kuramında vurguladığı gibi zihnin enerjisi dış dünyaya yönelmedikçe içe kapanır. Bu içe kapanma ise canlılığın düşmanı haline gelir. Bir birey yaş aldıkça risk almaktan, yeni şeyler denemekten, alışık olmadığı insanlarla zaman geçirmekten kaçınabilir. Ancak bu kaçınma bir koruma değil, zihinsel erimenin habercisidir. Beyin tıpkı bir kas gibi çalıştırılmadığında zayıflar. Yeni kitaplar okumayan, yeni yerler görmeyen, yeni insanlarla konuşmayan bir beyin 70 yaşında değil, çok daha erken yorgun hisseder. 82 yaş, bu yorgunluğun bedenle birleşip daha net hissedildiği eşiktir.
Rutin güven verir ama fazlası çürütür. Her gün aynı saatlerde aynı programı izlemek, aynı bardakta aynı çayı içmek, aynı sofrada aynı kişiyle sessizce oturmak. Bu düzenin içinde beyin uyarılmaz. Uyarılmadıkça da çözüm üretmez, hayal kurmaz, merak etmez. Halbuki yaş ne olursa olsun insan zihninin hala üretmeye, merak etmeye ve keşfetmeye ihtiyacı vardır. Bu ihtiyaç giderilmediğinde beyin zamanla sadece geçmişi tekrar etmeye başlar. Basit ama etkili bir örnek verelim. Her sabah 10 dakikalık bir yürüyüşe çıkan, farklı sokaklardan geçen, çevresine dikkat eden bir yaşlı birey beynine yeni uyaranlar gönderir. O gün gördüğü bir çocuk, duyduğu bir kuş sesi ya da fark ettiği bir ayrıntı bile zihnin tazeliğini korumasına katkı sağlar. Bu küçük değişiklikler zihinsel rutini kırar ve ömrü uzatmasa bile yaşam kalitesini belirgin şekilde artırır. Sonuç olarak rutin konforludur ama uzun süreli hareketsizlik hem zihin hem beden için sessiz bir tehdittir. Hareket etmeyen bir zihin önce tembelleşir, sonra vazgeçer. 82 yaşını geçemeyen birçok kişinin hikayesi tam da bu noktada başlar. Yavaşça durmaya alışan bedenin çok daha önce duran bir zihne teslim olmasıyla. Tıbbi gelişmeler insan ömrünü uzatıyor. Evet. Fakat sadece daha uzun yaşamak, daha anlamlı yaşamak anlamına gelmiyor. Özellikle yaşlı bireylerde asıl belirleyici olan hayatın içinde bir amaçla var olmak. 82 yaş sınırının geçilememesinde çoğu zaman kronik hastalıklardan çok kişinin artık bir hedefinin kalmaması etkili olur. Freud'un insanın davranışlarını şekillendiren içsel güdüler kuramı bu noktada çok şey söyler. Hayat enerjisini yönlendirecek bir kanal bulamayan kişi içsel olarak çözülmeye başlar. Amaç duygusu sadece gençlere özgü değildir. Yaş ilerledikçe bu duygu biçim değiştirebilir ama tamamen yok olmaması gerekir. Torun büyütmek, eski hatıraları kitaplaştırmak, mahalledeki çocuklara masal anlatmak ya da bir balkonu çiçeklendirmek bile bir amaçtır. Küçük gibi görünen bu hedefler, bireyin her sabah yataktan neden kalktığını anlamasına yardımcı olur. Bu anlam, yalnızca ruha değil bedene de enerji verir. Tıbbi tedavi ancak yaşama tutunma arzusu olan bireylerde tam anlamıyla etkili olur. Çünkü iyileşmek için önce istemek gerekir. Hayata bağlı olmayan biri tedaviye karşı da isteksizdir. Bu yüzden doktorlar yaşlı hastalarının sadece fizyolojik değil psikolojik durumlarına da dikkat ederler. Morali yerinde mi sorusu bazen tansiyon değerinden daha belirleyici olabilir.
Amaçsız kalan yaşlı birey zamanla sadece günü geçirmekle yetinir. Oysa amaçlı bir insan yaşadığı her güne küçük bir beklentiyle başlar. Bugün şu çiçeği dikeceğim, şu yemeği yapacağım, şu kitabın şu sayfasını bitireceğim gibi basit hedefler bile yaşama dair bağları güçlendirir. Bu bağlar 82 yaş gibi kritik eşiklerin aşılmasını sağlayan görünmez iplerdir. Koptuğunda geriye sadece beklemek kalır. Modern psikoloji, yaşlılıkta amaç edinmenin bilişsel yetileri koruduğunu ve depresyon riskini azalttığını net biçimde ortaya koyuyor. Özellikle yalnızlıkla mücadelede kişinin kendini işe yarar hissetmesi bir ilaç kadar etkilidir. Çünkü yaş almak, kenara çekilmek değil, yeni bir rol üstlenmek anlamına da gelebilir. Ancak bu rol, kişi isterse bir anlam taşır. Kısacası yaşlılıkta önemli olan ilaç kutusunun sayısı değil, yataktan neden kalkıldığıdır. Hayat dolu bir amaç, vücudu da zihin gibi hayatta tutar. 82 yaş sınırını geçen pek çok kişiye baktığınızda ortak bir özellik görürsünüz. Hala bir şey yapmak istiyor olmaları. İşte bu istek ömrü sadece uzatmaz, yaşanır kılar. Birçok insan yaşlanmaktan korkar. Ama asıl korkulması gereken şey yalnızlıktır. 82 yaşını geçemeyen birçok yaşlı bireyin hikayesinde sessiz bir ortak nokta vardır. Yalnızlık. Aileyle bağların zayıflaması, dostların birer birer kaybedilmesi, sosyal çevrenin daralması. Bütün bunlar yaşlı bireyi bir anlamda hayattan koparır. Beden hala buradadır ama zihin ve kalp yavaş yavaş çekilir ve bu çekilme çoğu zaman fark edilmeden başlar. Yalnızlık sadece duygusal bir boşluk değil, fiziksel bir tehdittir. Bilimsel araştırmalar sosyal izolasyonun kalp rahatsızlıkları, bağışıklık sistemi zayıflığı ve erken ölüm riskini ciddi oranda artırdığını kanıtlıyor. Yani bir yaşlının etrafında sevdiği insanlar, konuşabildiği bir dost, küçük de olsa ait olduğu bir topluluk varsa bu onun sağlık düzeyini doğrudan etkiliyor. Freud'un sosyal bağların benlik gelişimindeki etkisine dair görüşleri burada da devreye girer. İnsan başkalarıyla var olur. Düşünelim. 82 yaşındaki bir kadın yalnız yaşıyor, her gün aynı duvarlara bakıyor, kimseyle uzun sohbetler etmiyor. Aynı yaştaki başka biri ise torunlarıyla zaman geçiriyor, komşusuna kahveye gidiyor, haftada bir gün arkadaşlarıyla buluşuyor. Bu iki kişinin sadece psikolojileri değil, biyolojileri de farklı işler. Çünkü yalnızlık vücuda stres yükler. Stres ise yaşlılıkta en tehlikeli tetikleyicilerden biridir. İnsan sosyal bir varlıktır ve bu ihtiyaç yaşla azalmaz, aksine artar. Gençken yoğun sosyal yaşam zamanla yerini daha derin ama daha sınırlı ilişkilere bırakır.
Bu ilişkilerin kopması, bireyin dünyayla bağlarını koparması anlamına gelir. Oysa 82 yaşını geçen bireylerin en güçlü ortak yönlerinden biri hala birileriyle bağ kurmalarıdır. Bu bir komşu, bir evcil hayvan, bir gönüllü topluluk ya da aile bireyleri olabilir. Burada önemli olan bağın niteliğidir, sayısı değil. Her gün saatlerce konuşmak değil, haftada bir de olsa değerli bir temas kurmak yaşlı birey için yaşam enerjisinin kaynağı olabilir. Yalnızlık kişinin iç sesiyle baş başa kalması değil, başka bir sesin artık hiç gelmemesidir. Ve bu sessizlik zamanla umutsuzluğu büyütür. Umudu olmayan bir zihinse bedeni yaşatmakta zorlanır. Sonuç olarak yaşlılık doğal bir süreçtir ama yalnızlık bir kader değildir. 82 yaşını geçen insanlar çoğu zaman hala ilişki kurabilen, hala duygusal bağlar kurmak isteyen kişilerdir. Onlar yaşla mücadele etmemiştir. Yalnızlıkla mücadeleyi kazanmışlardır. 82 yaşını geçmek sadece tıbbi tedavilere bağlı bir mesele değil. Zihinsel tutumun, sosyal bağların ve yaşam amacının bir sonucudur. Bu videoda gördüğünüz gibi birçok yaşlı birey aslında fark etmeden hayattan elini erken çekiyor. Rutinlere sıkışan, yalnızlığa teslim olan, hedefini kaybeden bir zihin bedenin ömrünü de kısaltıyor. Oysa yaşamak sadece nefes almak değil, bir şeylere hala tutunabilmek demektir. Gönül Işığı olarak bu videoyu sadece yaşlılar için değil, yaş almayı bekleyen herkes için hazırladık. Çünkü bugün alınan her bilinçli karar, gelecekte daha kaliteli ve uzun bir yaşamı mümkün kılabilir. Unutmayın, yaşlılık bir düşüş değil, başka bir tür olgunluk dönemidir. Ve bu dönem ancak farkındalıkla anlam kazanır. Yaşadığımız her gün bir şey için hala geç kalmadığımızın kanıtıdır. Eğer videoyu dikkatle izlediyseniz ve burada anlatılanlar sizde bir düşünce kıvılcımı oluşturduysa yorumlara devam etmek istiyorum yazın. Bu cümle yalnızca bir mesaj değil, aynı zamanda hayata, bağlantılara ve anlamlara açık olduğunuzu gösteren bir işarettir. Çünkü asıl mesele kaç yaşında olduğunuz değil, neye hala bağlandığınızdır. Yeni videolarda yaşlılık, yaşam enerjisi ve insan psikolojisinin farklı yönlerini ele almaya devam edeceğiz. Kendiniz için değilse bile bir anneniz, babanız, bir büyüğünüz için bu bilgileri fark edin. Çünkü bazen bir cümle bile bir insanın geri çekilmekten vazgeçmesine neden olabilir. Görüşmek üzere.